Merhaba. Trakya Uluslararası Öğrenci Derneği'nin düzenlemiş olduğu Bir Konu, Bir Konuk programına hepiniz hoş geldiniz. Konuğumuz Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Edirne İl Müdürü Bilgin Özbaş. Ricamızı kırmadığınız, konuğumuz olduğunuz için tekrar teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Bilgin Bey, sizi tanımayanlar için kendinizden, eğitim öğretim hayatınızdan bahseder misiniz?
Tabii seve seve memnuniyetle. Öncelikle böylesine önemli bir günde misafir ol, misafirimiz olduğunuz, böyle bir e, hassasiyeti olan konuyu gündeme getirdiğiniz için ben e, sizlere teşekkür ediyorum. Ben Bilgin Özbaş, e, bin dokuz yüz altmış dokuz Edirne doğumluyum. İlk orta, lise ve üniversite eğitim Edirne'de gerçekleştirdikten sonra e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda e, bir dönem öğretmen olarak çalıştım. Yöneticilik yaptık. Ha bu süreç zarfında e, Doğu illerinde görev yaptım. Edirne'de öğretmenlerimize yoğun olarak hizmet verdiğimiz öğretmen evinde yönetici olarak uzun yıllar görev yaptım. Sonraki süreçte Ticaret Meslek Lisesi'nde, Trakya Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak bir dönem dışarıdan derslere girdik. iki bin on iki yılında da, iki bin on bir yılı sonunda da Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın kurulmasıyla Edirne İl Müdürü olarak atandım. iki bin on iki bir Nisan tarihinden beri de Edirne Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü olarak görev yapmaktayım.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, konuşmamıza şiddetin tanımıyla başlamak istiyorum. Şiddetten biraz bahseder misiniz?
Şimdi şiddet insanı rencide eden, onurunu zedeleyen, istemediği hareketlerle karşı karşıya kalan, kişiye zarar veren, özgürlüğünü kısıtlayan, baskı unsuru olan her şey şiddet kavramı içerisinde yer almaktadır. Ancak e, şiddet kavramı içerisinde yer almaktadır derken şiddet bize anne ve babamızdan miras olarak gelen, genetik yapımızdan gelen bir özellik değildir. Saçımızın rengi, gözümüzün rengi gibi anneden ve babamızdan bize genetik kalan bir miras değil. Bilakis şiddet öğrenilen bir davranıştır ve şiddet şiddeti doğurmaktadır. Yani baktığımızda bir aile bireyleri içerisinde baba eşine şiddet uyguluyorsa eş çocuklarına, çocuklar kardeşlerine, kardeş okuldaki arkadaşına, küçük kardeş oyuncağına, yani kısacası baktığımız zaman okulda arkadaşına, trafikte, evde, okulda, sokakta, kısaca hayatımızın her aşamasında, her yerde şiddetle yüz yüze gelebilmekteyiz. Şiddet öğrenilen bir davranıştır diyoruz ve şiddet de şiddeti doğurmaktadır diyoruz.
Siz e, bahsederken çocukla ilgili kavramdan aklıma şu geldi. Çocukta zorbalık, akran zorbalığıyla başlayan süreç yetişkinlerde şiddete dönüşüyor o zaman.
Evet, evet, evet.
Yani sadece şiddet dediğimiz zaman şiddet öğrenilen bir davranış, hayatımızın her aşamasında maalesef yaşam kültürümüzle beraber şiddet bir adım daha öne çıkma eğiliminde. Yani çocuklarımıza bakıyoruz. Eskiden bizim çocukluğumuz döneminde çok fazla sosyal medya yoktu. E, tablet, telefon, işte bilgisayardan biraz <clears throat> uzak bir toplumduk. Daha ziyade mahalledeki arkadaşlarımızla oyun oynardık. Daha sosyalleşmemiz daha fazlaydı. Ancak şimdi çocuklarımız ve gençlerimiz daha fazla bilgisayar, tablet, özellikle oyunlara yönelmekte. İnternet ve medya bu kadar gelişmiş değildi. Evde büyüklerimizle beraber işte konu komşu ziyaretleri yapardık. Büyüklerimizi ziyaret ederdik. Ancak şimdi bakıyoruz ki yaşamımızın her alanında, gerek yazılı basında, gerek görsel medyada, akşam örnek vereyim.
Evet.
E, televizyonu açtık.
Hı hı.
İşte Kuruluş dizisi vardı. Kuruluş dizisinde e, film boyunca en az seksen yüz kişi öldürüldü. Sürekli şiddet vardı. E ne bileyim Çukur dizisine baktık. Akşam yine Çukur dizisi vardı.
Hı hı.
Böyle bir kanalları geçtim. Hep çocuklarımıza, yetişkinlerimize, ailelere şiddet içeren filmlerin gösterimi ciddi boyutta değerlendirilmeli. Bu konuda da Radyo Televizyon Üst Kurulu ciddi boyutta çalışmalar yapmaktadırlar. İnşallah bir an önce bunların sonuçlanmasını istiyoruz. Çünkü biz şiddeti gördükçe şiddetin daha çok içinde yer alıyoruz.
Bu konuda e, senaristlerin, yönetmenlerin de duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı. Evet, evet.
Umarım bu duyarlılığa ve bilince ulaşabiliriz.
En kısa sürede, en kısa sürede inşallah ulaşırız. Kadına şiddet dediğimiz zaman da e, özel veya toplumsal alanda kadına fiziksel, cinsel, ekonomik, psikolojik açıdan zarar veren her şeye biz şiddet diyoruz. E, kadını istemediği bir şeye zorlama, özgürlüğünü kısıtlama, çalışmasına engel olma, harcamalarına engel olma, küçük düşürme, eğitim hakkını elinden alma, aslında hepsi kadına yönelik şiddet kapsamı içerisinde yer almaktadır. Kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında yirmi beş Kasım biliyorsunuz ki kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında uluslararası düzeyde kabul edilmiş bir gündür.
Hı hı. Evet.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kadına yönelik şiddete karşı toplumda farkındalık oluşturmak amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü olarak kabul edilmiştir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yirmi beş Kasım gününü kadına yönelik şiddetle mücadele günü olarak ilan etti. Kadına verilen değer her türlü Değerin, beklentinin ve e, hepsinden önemlisi e, insan olmanın gereğidir. Dolayısıyla kadının saygınlığını korumak, itibarını korumak, onu yüceltmek, kadının toplum içerisindeki statüsünün yükseltilmesi, bu konuda toplumsal duyarlılığın oluşturulması, insanların şiddet konusunda bilinçlendirilmesi amacıyla ülkemizde ve tüm dünya ülkelerinin birçoğunda da yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında uluslararası gün olarak kutlanmaktadır.
Evet. Ee, kadına yönelik şiddetin sınıflandırılmasına yer alan şiddetler, şiddet türlerinden bahseder misiniz?
Şimdi şiddet dediğimiz zaman e, genellikle insanlar arasında fiziksel şiddet akla geliyor. Ama e, sadece e, fiziksel şiddet değil, sözel şiddet var, psikolojik şiddet var, ekonomik şiddet var, cinsel şiddet var. Bunların hepsini biz bir araya getirdiğimizde kadına yönelik şiddet olarak değerlendiriyoruz.
Kişinin yetiştiği aile ortamı ve aldığı eğitimin şiddete olan eğilimi nasıl etkilediğinden bahseder misiniz peki?
Ya şimdi bir toplumun en değerli varlıkları biliyorsunuz çocukları ve kadınlarıdır.
Evet.
Ee, kadınlarımız bizim baş tacımızdır. Kadın toplumu geleceğe hazırlayandır. Bir milletin gelişmişlik seviyesi kadına verilen değerle ölçülmektedir. Çünkü kadının hayatımızın her alanına yön veren, geleceğimizi emanet ettiğimiz çocuklarımızı yetiştiren, büyüten ve ilk öğretmenlerimizdir aslında kadınlarımız. Aynı zamanda kadın sevginin, şefkatin, sabrın, vefakarlığın, üretme, üretmenin e, kaynağıdır. Kadın her şeyden önce annedir. Ancak e, tüm bunlara rağmen her gelir seviyesinden, her eğitim seviyesinden, her meslek grubundan ve her yaştan, yani sadece gençlerde, yaşlılarda değil, her yaştan da maalesef e, kadınlarımız şiddete maruz kalabilmektedirler.
Şiddete maruz kalan veya şiddete şahit olan birisi ne yapmalıdır? Hangi kurumlara başvurmalıdır peki?
Şiddete maruz kalanlardan önce biz toplumsal olarak bu konuda duyarlılık oluşturmalıyız. İnsanlarımız şiddete şahit olduklarında lütfen bunu çok duyarlı olalım. Bakanlığımızın Alo yüz seksen üç Aile Çocuk Kadın Yaşlı Engelli hattı var. Ücretsiz Alo yüz seksen üç hattını arayabilirler. Bunun dışında yüz elli beş polis imdat, yüz elli altı jandarma imdat telefonlarını arayarak bildirimde bulunurlarsa bunlara çok hızlı bir şekilde müdahale etme şansımız var.
Hı hı.
Ancak şiddet maruz kalanlar e, bayanlar için sadece ve sadece e, yüz seksen üç, yüz elli beş, yüz elli altı dışında Barolara, belediyelere, sağlık kuruluşlarına, Aile Çalışma Sosyal Hizmetleri İl Müdürlüğü'ne, bizim bünyemizde oluşturulan ŞÖNİM'e, belediyenin kadın hizmetleri birimine ve barolara, cumhuriyet savcılıklarına, en yakın polis karakoluna, jandarma birliklerine ulaştıkları anda kadınlara yönelik her türlü tedbir alınarak gereği yapılmaktadır. Biz Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak kadınlarımızın her zaman yanında olduk. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesi içerisinde Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü bulunmakta olup sadece ve sadece kadınlara yönelik hizmetin, kadın statüsünün yükseltilmesi, istihdam, kadın istihdamının arttırılması, kadınların kendi ayakları üzerinde durabilecekleri ekonomik özgürlüğe kavuşmaları, bir meslek sahibi olmalarını sağlanması Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü olarak bizim asli görevlerimiz arasındadır. Biz Edirne Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak Edirne bazında baktığımızda kadınlara yönelik hizmetlerimizin sürdürülmesinde ŞÖNİM dediğimiz bir birimimiz var. Özellikle danışmanlık hizmeti konusunda şiddet mağduru olanlara birebir rehberlik etme, danışmanlık hizmeti verme, hukuki destek verme konusunda uzman pedagoglarımız var. Bu arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Kadınlarımızın ihtiyaç duyabilecekleri her noktada, gerek avukat noktasında, gerek hukuksal imkanlar konusunda her türlü desteği sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Ancak şiddet mağduru kadınlarımız bir sıkıntıyla karşılaştıkları zaman en yakın polis karakoluna başvurabilecekleri gibi bizim şönimlerimize başvurabilirler. yedi gün yirmi dört saat hizmet vermektedirler.
Evet.
Böyle bir durum varsa, can güvenliği varsa, can güvenliği endişesi varsa veya can güvenliği endişesi olması gerekmiyor, şiddete maruz kalma ihtimali varsa ilgili kolluk kuvvetleri tarafından arkadaşlarımız bizim kadın ilk kabul birimimiz var. Kadın ilk kabul birimimize getiriyorlar.
Hı hı.
Kadın ilk kabul birimi kadınlarımızın ilk etapta alındığı, ilk hizmetlerin sunulduğu alanlar. Uzman pedagog arkadaşlarımızdan görüşme sonrasında ihtiyaç varsa ilk kabul biriminde her türlü hukuki destek, psikolojik destek sağlandığı gibi gerekiyorsa kadın konuk evine nakli gerçekleşiyor. Yani kadın ilk kabul birimine misafir edilen kadınlarımızdan ilk görüşme sonrasında gerek varsa bayanlarımız kadın konuk evine nakli gerçekleşiyor.
Hı hı.
Kadın konuk evinde verilen hizmetlere baktığımız zaman kadın konuk evi tamamen yerleri gizlidir. seksen bir ilimizde vardır. Her türlü güvenlik imkanı sağlanmıştır. Burada bizim kadınlarımıza barınma yeri temin edilmekte, şiddet mağduru kadınlarımıza harçlık verilmekte, tıbbi destek sağlanmakta, hukuki destek sağlanmakta, yönlendirme ve rehberlik hizmetleri yapılmakta, psikososyal destek verilmekte, şiddete maruz kalan bayanın yanında çocukları varsa bunlara ücretsiz kreş imkanı sağlanmakta.
Hı hı.
Ve kadınlarımız e, belli bir süre sonra kendi ayakları üzerinde durması için hukuki anlamda destek de bizim kadın konuk evlerimizden sağlanmaktadır. Ha, bunun dışında sadece e, kadınlara yönelik hizmetlerimiz bununla sınırlı diyemem. E, şiddet mağduru olan kadınlarımızın dışında eşi vefat eden kadınlara, dul kalan kadınlarımıza, altmış beş yaşını geçen kadınlarımıza, sosyal güvencesi olmayanlara diyeceğim ama son dönemde artık herkes e, sosyal güvence sahibi oldu. Eşi veya oğlu askere gittiği için ekonomik anlamda zor durumda kalan kadınlarımıza, ekonomik nedenlerle çocuklarını okula gönderemeyen kadınlarımıza sosyolojik, ekonomik, psikolojik anlamda biz şönimlerde ve diğer kurumlarımızda katkı sağlamaktayız. Kadınlarımız eğer bir şiddete maruz kalmışsa başvurdukları e, kolluk kuvveti vasıtasıyla hemen işlem yapılmakta. E, bir de altı bin iki yüz seksen dört sayılı kadına yönelik şiddetin önlenmesi kanun kapsamında e, kadının beyanı esastır.
Hı hı.
Kadın ben korkuyorum diyorsa, şiddet görüyorum diyorsa hiçbir şekilde bunların doğruluğu araştırılmaz. Kadının beyanı esastır. Hemen gerekli e, işlemler başlatılabilir. E, bu konuda da tabii verilecek kararlar ilk başvurusunda kolluk kuvvetleri, jandarma ve polis tarafından verildiği gibi bu uzaklaştırma kararı tedbir kararı olabilir, koruyucu karar olabilir. E, kolluk kuvvetleri tarafından verildiği gibi yirmi dört saat içerisinde bu karar e, aile mahkemesine intikal ettirilir.
Hı hı.
Aile mahkemesi tarafından e, şiddet gören kişiye koruyucu kararlar, bunun dışında şiddet uygulayan kişiye karşı da önleyici bir takım kararlar çıkartılabiliyor. Ee, koruyucu tedbir kararları nelerdir dersek, koruyucu tedbir kararlarına baktığımızda bizim barınma yeri sağlanması, geçici nakdi yardım yapılması, rehberlik, danışmanlık hizmeti verilmesi, kreş imkanının sağlanması, çalışıyorsa çalıştığı iş yerinin değiştirilmesi, yerleşim yerinden ayrı bir yerleşim yerine naklinin sağlanması, tapu kütüğünde eşi tarafından işlem yapılmasının önlenmesi, yani eşlerin ortak bir takım sahip oldukları ürünler varsa, gayrimenkuller varsa eş tarafından mal kaçırma anlamında değerlendirilmemesi için tapu kütüğüne şerh konulabiliyor.
Hı hı.
Gerektiğinde kadınlarımızın daha sıkı tedbirler alınması gerekiyorsa kimlik bilgileri değiştirilebiliyor, yeni kimlikler düzenlenebiliyor, bulunduğu ilde kalmasında sıkıntı varsa farklı illere nakilleri gerçekleştirilebiliyor.
Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim. Önleyici tedbirlerde tabii daha çok şeye yönelik, şiddeti uygulayan kişiye yönelik tedbirler.
Hı hı.
Bunlara da uzaklaştırma kararları var. Bunlar e, uyması, uyulmaması halinde bir defalık uyarı, ikinci defada cezaevine girme gibi çok ciddi müeyyide, müeyyideler ve yaptırımlar var.
Çok teşekkür ederim cevapladığınız sorular için.
Ben çok teşekkür ederim.
Konuğumuz olduğunuz için de çok teşekkürler. Sevgi öfkeden güçlüdür. Öfkenin ve şiddetin her zaman mücadelesinde olmalıyız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.